Evet, şimdi Almanya'ya dönüş yapacağım. Ee, sabah taksi gelecek. Taksici gelmeden önce bir ufak neydi? Simit değildi. Ee, neydi? Unuttum ya. Adını unuttum. Bizim sevdiğim ekmeği vardı. Onu almaya gideceğim. Fırıncı. Eski kaldığımız yer e, bayağı değişti ya. Bayağı değişti. Gerçekten fiyatları da değişti de. Tabii manzara da çok değişti ya. Ne kadar güzel böyle kedileri uyuyor. Japonya'da hem Almanya'da bir sokak kedi, bir sokak köpeği hiç göremezsiniz. Tek böyle İstanbul'a geldiğinde ya da Türkiye'nin her tarafta bunları görebiliyoruz. Neyse otele döndük.
Merhaba. Yedi ama isterseniz e, şimdiden de çıkabilirim ben. On dakika sonra o zaman, tamam. Tamam, ben de on on dakika sonra inmiş olacağım zaten.
Yine de çantaları ağır oldu.
Tamam, sağ ol.
Hepsinden sanırım otuz sekiz kilo vardı.
Böyle az oluyor arabalar. Sonra on dakika.
O beni çağırsa taksi.
Ha.
Otelin önünden hani bir yere gitmem ki.
Ha.
Vallahi gitmem.
Neyse İstanbul Havalimanı'nda her zaman böyle tedirgin oluyorum. Böyle kalabalık sıra vardı. O yüzden ben mümkün olduğu kadar erkenden gidiyorum. İşte Frankfurt'ta uçuş. Sanırım bir şey söyleyeyim, eve varmıştır ya böyle. Ben de şimdi aslında buraya geldiğimde stresli bir gün başlayacak yani. Ya nedense yani böyle her valizini geldiğinde böyle rahatlanıyorum. Çünkü yani Türkiye'de üç kere valizini kayboldu. Beklediğim ettiğim öyle bir şeyler oldu. Ee, hemen şey ardından ev bakmayı başladım tekrar. Ya ben de ilk başta geldiğimde çok kolay düşünüyordum bu ev bakma konusunda. Gerçekten çok kolay düşünüyordum. Aynı Türkiye gibi düşünüyordum. Böyle ilandan bakacağım, ne bileyim işte e, emlakçıya gidip bakacağım diye düşündüm. Yok. Direkt emlakçıya gidiyorsunuz. Yani yok diyor mesela. Birçoğun yerinde biz sadece e, evleri satıyoruz dedi. Sa- e, ev satış olarak alanlara danışıyoruz diyor.
Onun için Almanya'da ev tutmak için internet site üzerinde başvurma yapıyorsunuz. Onu da biraz para verip e, yapmak gerekiyor. Yani para verip derken de internet üzerindeki o emlakçı siteleri var. Onun üzerinde para vermek gerekiyor. O zaman daha detaylı bakabiliyor, daha ciddi et alınabiliyor ve ev tutabiliyor. Yoksa normal bir kayıtını yapıp ilan bakıp ondan sonra bu evi tutmak istiyoruz görebilir miyim? Yok, cevap bile gelmiyor. Bunu da nasıl oluyor? Günde yüz tane atsam bir tane bile cevap vermiyor. Şaka mı diye düşündüm. Gerçekten şaka değil. Gerçekten ben her gün her gün on beş yirmi tane beğendiğim evleri atıyordum. Bir de gerçekten gittiğimiz yerde birkaç kişileri bakmak isteyenleri oluyor. Bazı yerde böyle toptan yirmi kişi aynı anda bakıyor diyor. Bu saatte geleyim. Ondan sonra evleri göstereceğim diyor. Ve orada evleri bakacak ve ev sahibi kiracıyı seçecek. Neredeyse biz de bir buçuk sene evim bulamadık. Bir buçuk sene. O sırada ben share house'ta kalıyordum. Şu anda biraz önce anahtarını gösterdim. Japonya'dan sonra nedense takır takır böyle mesajı geri dönüş yapmayı başladı. Bir tane evi işte göstereceğim dedi. Gittim. Böyle aynı için böyle sundu. Beğendim. Oraya tuttum. Serin'de de danıştık böyle böyle evim işte iş yerinde yakın falan böyle. Bu arada biz ilk düşündüğümüzü bölgeden yani hiç aklıma bile gelmediğin yere tuttuk yani böyle. Çünkü ilk yani işte şuraları daha güzel oluyor. İş yerinden yakın trende gideceğiz, otobüste gideceğiz falan diye böyle düşündüğüm bölge vardı. Yani ama orada yani aslında daha bize çok zorluk geliyordu. Yaşadıkça anlamayı başardım ki nereden evleri tuttu, nerede evleri tutsan daha iyi olduğunu anlamayı başladım. Ve orada o kadar şeyleri yaşadım ki ben mesela otobüsü, işte trenlerinin gecikmeleri, yani e, çok şeyler yaşadım. Onun için mümkün olduğu kadar evden yakın yere gitmek istedim. İşte e, burada e, bayağı eşyalar vardı. Ne kadarı işte e, share house, işte dört beş tane erkek ile aynı anda aynı mutfak, işte aynı banyo, işte e, paylaştığım böyle evde bir küçücük oda yani böyle gerçekten. Sanırım on beş metre kare vardı yani böyle bir yatak koyuyorsun, masa koyuyorsun, bitti yani böyle. Burada yani ya bir buçuk sene diye şey dedim yani aslında bir, bir sene üç ay boyunca burada kaldım.
Ve bayağı eşyaları çıktı yani böyle iki valizde geldim ama çıkarken de iki valiziyle sığmadım. Bir araba dolu oldu yani böyle dolmuş arabası tam da dolu oldu. Ve bunu da işte önceden de şey hazırlanmıştım. Paketlerimi yapmıştım, hazırlandım. Bunu tek tek işte merdivenden indiriyorum, işte çıkartıyorum, arabaya koyuyorum. Ya kaç kere gittin geldin yap, belki yirmi kere yukarı çık aşağı in, yukarı çık aşağı in. Ondan sonra bisiklet vardı falan böyle. İşte önce yaşadığım yerinde eşyaları çıkarttım. Ondan sonra depoda bıraktığım eşyalar vardı. İşte Türkiye'den gönderdiğim eşya vardı. Onu tekrar almaya gittim. Onu da iki üç kere gittin geldin yaptım. Çünkü bir kere de arabaya sığmadı. İşte öyle yaptım. Yani arkadaşlar yani taşınma evet yani zor yani böyle. Ee, bunu bir günde sabahtan akşama kadar yaptım. Yani ne kadar trafik olmasan da yine de yorucu oldu yani böyle. Ben de şu anda bunu video izleyerek ya gerçekten nasıl yaptım ya falan dedim yani böyle kendimi hayret ettim. Yani bunun da Japonya'nın etkisi vardı yani tam evin buram, bulmak gerekirken de nasıl tatil yapacağım diyordu ama aslında iyi oldu böyle. Kafan rahat oldu, daha enerjik oldu. Herkes tatilden sonra bir daha böyle biraz işlerim çabalayacağım diyor ya böyle biraz sabır edeceğim. İşten ayrılmak isteyen de böyle biraz daha yapacağım falan diye yapıyoruz ya böyle. İşte ben de bunun gibi enerjik oldu, şans geldi. Gerçekten hiç şimdiye kadar yani tamam birkaç kere evleri baktım ettim de ama fazla iyi evinle tanışmadım, olmadı. Ama Japonya'dan sonra böyle takır takır geri dönüşleri oldu ve beğendim diyebileceğim evin tuttum. Yani açıkçası yani daha isteyenleri vardı. Mesela küvet olsun, birinci kat olsun, balkon olsun falan böyle bir şeyleri vardı ama şimdi ev sahibi de kiracıyı seçerken de bizde şey yok. Daha önce burada yaşadın, çalıştın, yani öyle ispat edeceğim bir şeyleri olmadığı için güven açısından belki yani ev sahibi de vermeyebilir. Daha iyisinin oranları vardı. Şimdi biz mesela yani e, burada tekrar ev bakmak istersek daha da iyi yere de taşınabileceğimi düşünebiliyorum. Çünkü burada çalıştığım bir tecrüben olacak. Ondan sonra daha önce bu kadar kiraya yatırdın diye bir dekontunu gösterebilirim. O zaman daha güveni kazanabilirim.
Neyse şimdi bak, biraz önce gösterdiğim aracı aslında ikinci seferindeki aracı. Birinci seferinde de dolmuş araca doldurdum komple. Sonra şu beyaz aracıyla ikinci sefer şu koltuklarda da böyle aradım. Ya aradım derken birisinden teslim aldım. Onu işte e, şey doldurdum. Neyse birinci gün şöyle bitti. Sadece de eşyaları yeni eve koydum. Yani sadece koydum yani böyle. Öyle bitirdim. Sonra tekrar e, yaşadım. Yani ilk böyle share house'da yaşadığım yere geri döndüm. Orada son işte çıkmadan önce buzdolabı, yatak çarşafları temizlemek, yani çıkmadan önce tam temizliğini yaptım. Ama yine de böyle ufak tefek daha işte işe gitmek lazım, işte buradan e, kullanacağım bir şeyler var diye böyle tam da taşıyamadım. Buradan da yine iki kere git gel yaptım, böyle eşyaları taşındım. Ve en son buraya temizlenip e, çıktım. Yani bayağı burada yaşadım yani tam merkezinde. Ve bazen burada sarhoşlar geliyordu. Bir dışarıda insanları konuşuyorlar. Ve o zaman ses e, çıkıyor ki burada yankı yapıyor. Yaz dönemlerinde böyle tam uyuyorum, sıcak oluyor. Ve canları acıyor ama dışarıdan sesler geliyor. Ve çok zorlandım yani böyle. Ama nihayet evim buldum. Şimdi son eşyanı alıp yeni eve geçiyorum. Ya trende birisi bağırarak konuşuyor ya. Ya burada da aynı şekilde bazı insanlar çok yüksek sesle konuşuyor. Yani İstanbul gibi aynı. Neyse ben de az eşya diye düşündüm de sırt çantası bir tane valizi vardı. Bir şey yok falan diye zannettim. Ama istasyondan evime kadar yürüyerek yirmi dakika var. Ve yani işte böyle içecekleri düşürdüm ettim falan. Yani e, zor oldu yani böyle yürümek. Yani her şey zor yani bana sorarsan böyle e, zahmetli bir şeyleri taşınmak falan. Neyse bugünden şeye başlayacağım. Önce yatağa önce yatabilmek için yatağı kurayım dedim böyle. Ama bunları çok alışık değil ki yani nasıl yatağı kuracağım edeceğim falan böyle. Yani işte ne bileyim internetten baktım sağa sola böyle. Ya yatak o kadar zor olmadım. Yani böyle e, parçasında da çok yok. Sanırım şöyle yapacağım falan diye yaptım ama böyle uzun zamandır böyle bir şeyler yapmadığım için nasıl yapacağını bilemedim. Hem de ben Türkiye'den şey getirdim. Elektrik böyle e, makinesi getirdim vidaları sokmak için.
O da gücü yetmedi, çalışmadı. Ee, ve en son şöyle yaptım. Yani başta çalışıyordu ama tam sıkmak istediğinde o makinenin gücü yetmiyordu, çalışmıyordu. Ve elinde hepsini tek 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 şey e, vidaları soktum. Ya bu da yine de şey zaman aldım. Yapmadan önce şöyle düşünüyordum. Bir iki saatte falan da biter diye düşündüm de. Yani düşündüğümden erkenden bitirdim. Fakat yine yatağı kırdıktan sonra şey geldi, yorucu geldi yani. Of dedim yani daha neler var mı falan. Neler vardı e, diyorum da neler geleceğini de tahmin edemiyordum yani böyle artık. Neyse e, çok şükür yatağdan birisinden e, aldım böyle. E, çok masrafta olmadı. Bir de bu evinde şöyle bir şey var. Mesela biraz önce e, göründüğün gardırop, işte mutfak, e, belki sonradan mutfağı gösterebilirim. Yani buradaki tüm mobilya eşyaları ev sahibinin tarafında. Almanya'nın çoğu evlerinde ben de baktığım zamanlarda şöyle evleri çok gördüm. Diyorum ki evde hiçbir şey yok mesela. Mutfağı bile bunları arıyorlar. E, taşınırken de mutfağa götürüyorlar. İşte gardırop, mutfak vesaire. Ee, çok şanslı yani eşyaları e, dahil olan bir de buzdolabı vardı, çamaşır makinesinde vardı. Eğer bunlar yoksa yani minimum beş bin. beş bin yetmez yani böyle belki on bin euro olması lazım ki mutfak alacağım, yatak alacağım, gardırop alacağım, televizyon falan. Yani televizyon almasan da en ihtiyacı olan bir şeyler almak için de de yani beş binden fazla gidecek yani böyle. Ee, çok şükür yani gerçekten e, bunlar dahil olduğu için e, birisinden e, verilen yatak, temiz yatak vardı. E, masraf çok olmadı. Tabii ki yani biz de böyle yeni bir şeyleri kullanmak istiyoruz ama şimdilik bunun da idare ediyoruz. Ee, ve şimdi koltuk. Ya koltukta nasıl yapacağım ben de bilemedim yani böyle Ikea'nın koltuksu, bunu da birisinden aldım ama bunu da nasıl kuracağım bilemedim. İşte arkadaşlar burada püf noktası diyelim. Yani eğer bilemediğim bir şeyleri, anlamadığım bir şeyleri varsa hemen ChatGPT ya da böyle başka yapay zekanın programısı var ya, ona sorayım. Allah'tan bu koltuk için seri numarası yazıyordu. O Ikea'nın e, gri koltuk seri numarasını yazdım. Sonra e, web sitesi e, linki gösterdi ve oradan internete girip e, bu nasıl kuracağım diye baktım. Ya ben de bu tür şeyleri çok alışık olmadığım için e, zor kurdum.
Şu dolap var ya, bunu buraya mı koyayım mı? Şu halının olduğu yere. Yoksa o köşeye mi şey yapsam mı? O köşedeki masa ee, biraz yemek masası gibi. Bakalım nasıl olacağım bilmiyorum.
Neyse akşam yemeği aramayı unuttum. Selin'le konuştum, ne, ne arasam ne yapacağım falan dedi. Ya pizza gibi bir şeyler yok mu falan dedi. Pizza buldum işte, pizzayı aradım ya işte böyle pizzayı aradım böylesini yani yedim yani böyle fırında nasıl ısıtacağım bilemedim. Bir de böyle dolap burada duruyor, nasıl kıracağım falan bilemedim yani. İşte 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 falan diyorum da yani. Bu video tekrar bakıp da şey geliyor yani böyle bir yorucu hem sevinç de geliyordu. Arkadaşlar bu arada yorumları kayıtlı olmanı rica ediyorum. Neyse yattım işte ertesi sabah tekrar başlayacağım ama işte en çok sıkıntı yaşadığım şeylerinden bir tanesinde de böyle bir internet. Daha önce telefonları sözleşme yaparken yani e, bir Türk vardı e, çalışan e, biri. E, onun desteğiyle yani sözleşme yapmıştım. Yani gelmeden önce söylüyordu, sözleşme yaparken dikkat et diyordu. İşte böyle bazı e, iki sene boyunca ödemek zorunda, bir anda iptal edemiyor, yapamıyor falan. O yüzden sözleşme yaparken dikkat et diyor. Yani çoğu yabancıları bunun da sıkıntını yaşıyor diyordu. Ben de bunu sormuştum. İnternette nasıl yapacağım, ne edeceğim? İşte eviye göre hangisini daha iyi çekeceğini önce araştırmak gerekiyor. İşte Türkiye'de mesela Turkcell diyelim, işte Vodafone, işte Türk Telekom'u hangisi o evinde kablolar var mı yok mu? Bunun internetten işte Check yirmi dört diye bir sitesi vardı. Orada adresleri yazıyorsunuz. İşte hangi internet uygun olduğunu. Hatta yakında oturduğum yerindeki Vodafone telefon firmasına gidiyorsunuz. Orada ben burada, burada oturuyorum derseniz ona göre uygun internet işte sunacak. Yani burada bağlantı var mı yok mu falan bunları söyleyecekler yani. Onun için muhakkak internette sözleşme yapmadan önce bunu tavsiye ediyorum. Bir de benim yaşadığım şehirden çok garip bir şeyler vardı. Tamam ben de oturduğum yerde Vodafone çekiyorum dedi. Vodafone'u daha önce internet üzerinde sözleşme yapmıştım. Yani en uygunsunu falan.
Ondan sonra yani kablo bir türlü bağlantı yapamadım, edemedim. Fark ettim ki e, Vodafone'da e, başka bir e, şey firma vardı. İşte Telegram mı? Telegram değil ya. Medicom diye bir firma varmış. Çünkü Vodafone'un kendisiyle böyle bağlantı yapamadığın için e, Medicom diye e, e, ara bağlantı firması mı? Onu da başvurmak gerekiyor. O da aylık işte on euro gibi bir şeyleri. Yani internet paketten yazdırdığın şeyleri internet üzerindeki inanmayın lütfen. Çünkü orada tuzaklar vardı. Bazen işte ilk on iki ay. Mesela diyelim ki yirmi dört euro. Aa ucuz diye başvuruyorsun ama orada çok ufak yazı ile on üçüncü aydan yirmi dördüncü aya kadar elli euro falan diye yazıyor. Yani onu çok dikkate bakmak gerekiyor. Çünkü alışmadığımız için mesela Almanca bilenler için sorun yok olabilir ama benim gibi böyle bilmediğin dili de bilmiyoruz. Yani tak diye gelince o tuzağa da düşebilir. Neyse, yerleri sildim, ettim falan, bazı eşyaları yerleştirdim. Bugün de burada bitireceğim dedim yani. İşte yaptıkları ne kadar yaptım ben size göstereceğim. İşte koltukları kurdum, yerleri temizledim ama yerleri temizledim derken de yani mesela koltuk koyacaksan koltuğunun altında böyle temizledim, beziyle sildim, masanın altında sildim ettim falan böyle. Ee, aynı zamanda çamaşırları şey yaptım, yıkadım ettim, onu da kuruturuyorum. Ondan sonra yani e, başka neler yaptım? İşte tuvalet, evet tuvalet her zaman gittiğim yere olduğu için tuvalet temizledim. Mutfağı da yani acıkırsam bir şeyler yiyebileceğim şekilde temizledim. Tabii ki en önemlisi yatak kısmında yatak, yani böyle her zaman yatabileceğim şekilde hazırlandım. Bu arada salonda lamba yok. Onun için gündüz mümkün olduğu kadar temizlik yaptım. Lamba çok önemli arkadaşlar, yani böyle akşamları çok karamsarlık da olmuyor. Onun için hemen lamba, yiyecek, yani yemek için mutfak şeyleri, eşyaları alayım. Eşya mı diyorum, mutfak malzemeleri alayım. İşte tencereleri, tabağı, keteri, yani bu tür şeyleri önemli, tabakları. Ya eğer başta varsa iyi olur. Yani yatak, mutfak malzemeler, ondan sonra lamba. Bunlar varsa çok rahat geçersiniz. Ve en önemlisinde de Bir tanesinde de ya her şey önemli de adres kaydını yaptım. Ben şimdi adres kaydı yapmaya gidiyorum. Bunu da randevu şeklinde gidiyorsun. Tak diye ben geldim diye gidemiyorsun. Önce randevu alıyorsunuz. Ve ben bu biraz önce belki bahsetmiştim bu internet konusunda. İnternet üzerinde yani ev interneti başvurma yaptım. Sonra eve modem geliyor. Bu modemi de bu arada işte kiralanmış şekilde olacağım için sanırım geri vermek gerekebilir. Onu da tam emin değilim ama muhtemelen öyle bir şeyler yazıyordu. Fakat modem geldi, kablo takmaya çalıştım. Olmuyor. Anasını satayım yani e, girmedi, olmadı. Ya kılavuzda yazıyor ki kabloları takayım, ondan sonra yarım saat bekleyeyim dedi. Neyse ben bir şekilde bunu taktım ettim. Önce Vodafone'a gittim, nasıl takacağım edeceğim diye sordum ettim falan, olmadı. Neyse yani bir şekilde taktım kablo. Fakat internet gelmedi bu arkadaşlar. Yani böyle işte biraz önce bahsettiğim o e, Medicom diye bir şeylere bağlanmak gerektiği için ya işte burada bir şeyleri sormak istediğinde tam da soramıyorsun. Cesaret isteyecek, nasıl yapacağım? Hemen şunu aklıma gelmiyor ki ya ben birine gidip soracağım diye böyle. Yani cesaretli olanları belki gidip e, Google'ı çeviri gösterip ne bileyim ChatGPT'den gösterip oradan konuşabilirsin, edebilirsin ama soru sorabilirsiniz ama karşından gelen cevap yani e, bazıları işte böyle şekilde cevap vermek istemeyebilir. Yani o sorunları yani e, çok zor oluyor. Yani onun için ben pek de cesaretli olup gidip tam da soramadım. Neyse bir şekilde bu internette bağlantını yaptım ama bayağı sürdü. Sanırım e, modem geldi üç hafta uğraştım, üç hafta. Ve yani daha önceki videoda bahsettiğim gibi yani dil bilmeyenler için bu internet çok önemli gerçekten. Yani bir şeyleri eşimle iletişim, ailemle iletişim kurmak için ya artık internet lazım oluyor. Bir de işte hemen araba aramayanlar insanlar varsa bisiklet çok önemli. Bisiklet ile her türlü yere gidebiliyorsunuz. Ya buranın e, yere ya bunu tam da anlat, anlatamıyorum size böyle. E, Türkiye'de mesela yürüyerek gidebileceğim mesafede marketler var yani her yerde marketler var yani ya da işte olmasan da pazar var falan böyle. Tabii yani biraz işte şehrin dışındaki oranlar zor oluyor ama genel olarak nerede yaşarsam yakında market var. Ama burada öyle değil.
Yani hmm, ya uzak oluyor. iki üç kilometreleri var. Onun için bisikletle böyle çok hareket etmek, ya daha doğrusu çoğu insan araba ile e, alışveriş yapıyor. Ya ben de bunu ne kadar zor olduğunu anladım böyle. Yani işte bisiklete eşyaları doldur, ondan sonra eve gel falan, yani ağır. Bu arada böyle çöpleri nasıl atıyor? İşte görüyorsunuz siyah kutuları. Bugün de işte kağıtları, işte yanacağım maddeleri. Bunun dışında yiyecek böyle çöp atan şeyleri, bunların günleri vardı. İşte plastik torbalarını atacağım günleri oluyor falan filan, böyle e, günde çöpünü atacağım günleri belli oluyor ve apartman daire içerisinde kutular var ki mesela üç tane kutu vardı. Üç tane renk var. Sarı rengi, kahverengi, siyah rengi. Yani hangi çöpe göre o kutuya atıyorsunuz ve apartmanın bir görevli kişi ya da apartman çok kişileri oturuyorsa sırayla bunu e, çöpleri toplayacağım günden önceki gün kutuyu dışarıya çıkartıyorsunuz. Yani Türkiye gibi her çöp kutusuna gidip her şey atamazsın burada. Yani kanun var. Tamam bir şey olmaz diye atayım. Mesela o çöp, toru, çöp kutusu belediye armıyor. Çünkü yanlış kutu içinde yanlış bir şeyleri koydu diye. Bu arada Türkiye'den getirdiğimizi kolileri açtım, açtım, eşyaları çıkıyor. Bir koli açtım, eşyaları çıkıyor. Açtım, açtım, bu kadar kağıt oldu, karton oldu. Nereye atacağım? İşte bunu da atacağım günleri göre açmak gerekir ki ya da böyle paralı olarak bunu at.
Sanki yıkamak gerekiyormuş gibi şey geldi. Bir de şu fotoğraf var ya, böyle sanki renk gitmiş gibi şey geldi bana. Bilmiyorum.
Atacaksınız ama paralı olarak nasıl yapacağım onu bilmiyorum. Neyse, taşınma böyle uzun süreceğim işler, yani nerede nasıl neyi koyacağını bilemiyorsunuz yani böyle. Tabii ki eşyaları az ise sıkıntı değil ama yani aile olunca yani eşyaları ya, ya tek kişide de mesela hobileri çok olursa eşyaları çıkacak yani böyle. Ya başta şey gibi geldi yani bu kadar getirmeseydik mi falan diye düşündüm ama gerçekten lazım oluyor. Hatta bazen de şunu aklıma geliyor ki ya keşke, ya keşke diye bir şeyler yok de Selin söylüyordu bana gönderirim mi falan böyle. Ben de Almanya'da yenisini alacağım falan diyordum. Ama aslında Türkiye'den çoğun şeyleri gönderirse mümkün olduğu kadar çok iyi olur. Yani parasın varsa göndereyim. Böyle evin tuttuğun zaman hemen açıyorsun, hemen kullanabiliyorsunuz. Yani başta bilmediğin yerinde nerede tencere alacağım, nerede yiyecekleri alacağım bilmiyorsun, edemiyorsun. Başka şeylerde yoracağım için. Neyse, sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.